Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar biz yeni bir hayatın olmuştur. olmuştuk. Tatbikat devresinde bulunduğumuz için hava kuvvetlerimiz arzumuz derecesinden henüz uzak. Kuvvetli bir hava ordusu vücuda getirmek yolunda iyi neticelere doğru emniyetle yürümekte olduğumuzu ifade ederken, hava taarruzlarına karşı milletin hazırlanması için de ayrıca alakanızı uyandırmak isterim. Millet bin bir ihtiyacı içindedir ve dış alemde, ufukta tahmin olunmaz tehlikeler vardır. Dersi gitmeyecekler, boykot yapacaklar. Ne arkadaşlar giderse ona mani olacaklar. Nasıl şey bu? Öğrenci, öğrenmek ihtiyacını kaybetmiştir. Sefarete mahkum olmanın bu memleketin kaderi olduğuna inanmışçasına ve bunu kabul etmişçesine çeyrek asrı içerisinde memleketin meselelerine, vatandaşın ihtiyaçlarına Medeniyet ileri bir hayata kavuşmanın icaplarına, nasıl omuz silkercesine lakayt kalındığını görüp yaşamış olan bir memlekettir Türkiye. Ülke benzin ve mazot kuyruklarıyla doldu. Kömür'e, gaz'a, mazota, fiyoloyla yüzde yüz zam, demir çelik ürünlerine yüzde yüz zam, çimentoya bir büyük zam, ardından bir zam daha, ekmeğe, süte, ete zam, kağıda yüzde dört yüz. Tuza yüzde 550, gübreye yüzde 500 ile yüzde 750 arası zam. Sigaraya, beze, şekere zam. PTT'ye, demir yoluna, uçağa, otobüse ve daha nicelerine zam. Şoförler durursunuz. Her sene artan bir milyon nüfusu nereye koyacağım? Nereden her gün sabahleyin 3000 bin çocuğa yiyecek yiyecek bulacağım? Bakkalda ampul yok, çamaşır tozu yok, tuz yok, yağ yok aklını oynatanlar var. Biliyorum. Hep bir olanlar var. var bir gün bayramı gibi evet. şeyler alan benim var. Çok rica ederim. Çok rica ederim. Bağrı kanalar, yetim kalmış çocuklar, sakatlanmış insanlar, hapislerde çürüyen gençler. Bunlar hep dünün günahları. Türkiye'de ekmek kaç kadar? Ekmek 300 lira bir tane zeytin kaç bir dilim peynir kaç bir kaşık tencereye konacak yağ kaç vatandaş bunları neyle alacak? Yüzde faizle Türkiye'de sanayi kuracak, sanayi işleyecek. Bu mümkün mü? Ahırlar var, içinde hayvan Bu köyünün canını çıkarttınız. Şu memleketin haline bakın, rakamlar ortadadır. Halka verdiği vaatlerini gerçekleştirmek için ...bu kadar büyük kaynak bulmaya çalışıyorlar... ...tabii bulamıyorlar... ...ama ne bulurlarsa sarf ediyorlar... ...sonunda da vardıkları yer işte başladıkları yer. Geçen 8 senede yapılan otoyolun miktarı... ...240 kilometredir. Demek ki senede 30 kilometre otoyol yaparak geliyor Türkiye. Ne havaalanı var... ...ne yollar var... ...ne okullar var... ...ne sanayi var. Bütün özel kesim, işçi kesimi ve herkes... ...fiyat yükselişlerini geçmişe göre değil... ...ondan sonraki döneme göre ayarlasın... Bu da onların yapacağı bir fedakarlıktır. Bu programının başarısından elbette biz sorumlu oluruz. Ama başarısının sonuçları bütün ülkeye mal olacak. Türk faiz oranları daha da fazla yükselmiştir. Yıllık bazda yüzde kadar çıktığını biliyorsunuz. Öfkeyle bir yere varacağını sananlar da var. Ben olaylara doğru doğru sıfatları kullandığım zaman yadırganıyor. Bu çok hırçın diyorlar, bu çok sert diyorlar. Siyasette Asla kara ortaya çıkmıştı. İş başında kalmanın tezgahını kurduklarına dair şüphem var. Sosyal Sigortalar Kurumu'nun yatırım politikası yanlış yapılmış. İşçinin ağırlıkta olduğu yeri hastane değil de işçinin olmadığı yeri hastane yapılmış. Sayın Başbakanım, ah ben de esnafım, ben de esnafım. Sayın Cumhurbaşkanı söz olarak son derecede terbiye dışı bir üslupla bana ağır ithamlarda bulundu bugün Türkiye'nin 132 katrilyon iç borcu var. O istediği birincisi bir Türkiye. Şimdi 9.4 küçük. <laughs> Kim ödeyecek 350 milyar zararı? Berberim diyen bir babaya çıksın göreyim. 1961'den bugüne kadar IMF ile 19 standby anlaşması yapıldı. Toplamda 56,5 milyar dolarlık borç ilişkisi. Biz iktidara geldiğimizde 23 buçuk milyar dolarla biz iktidarı devraldık. Türkiye uzun bir aranın ardından uluslararası para fonuna olan borcunu ödedi, sıfırladı ve bu borcu kapattı. Artık IMF'ye borcu olan bir ülke değiliz. Tam tersine IMF'ye borç vermek için müzakereler yürüten bir ülkeyiz. 81 ilimize 12 yılda gerçekleştirdiğimiz toplam yatırım bedelini biliyor musunuz? 676 milyar 700 milyon lira. 6100 kilometre 79 senede bu ülkede bölünmüş yol yapıldı. Fakat biz 11 senede 17 bin kilometre bölünmüş yol yaptık Türkiye'de. Modern, sağlıkta en ileri teknolojiyle ile donatılmış bu hastanelerimize sahip olalım diye benim özel bir projemdir bu. Ve ta 12 yıldır bunun özlemi içerisindeyim. Burada bugün 14 şehir hastanesinin yani 24.407 hasta yatağı kapasiteli 79 hastane ve bir halk sağlığı kurumunun inşasına aynı anda start veriyoruz. 6 sıfırı bu paradan nasıl atacak? Ulusalcılık birin yanına sıfır koymakla olmak. Paramızdan 6 sıfır at. Milli tankımız Altay Milli gemimiz MilGem, insansız hava aracımız Anka, temel eğitim uçağımız Kürkuş, Atak Projesi kapsamındaki ilk helikopterimizi silahlı kuvvetlerimizin envanterine dahil etmenin bugün bahtiyarlığını yazıyorum. 1970'lerin, 1990'ların o acı günlerini tecrübe etmiş Türkiye, geldiğimiz bu duruma karşı mukayese edilemez derecede geri. Ama şimdi bu bulunduğu zorlukların üstesinden gelme konusunda çok daha donanımlı, çok daha mukavemetliyiz. 2002'nin sonundaki Türkiye'nin ekonomik hali ortadaydı. Hükümetimizde biz bire 5 katlı. Şu anda dünyanın en ileri 20 ülkesinden bir tanesi olmuş, dünyanın en büyük 17. ekonomisi olduysak bu dönemde. Bizim bu topraklardan başka vatanımız yok. Onun için vatanımıza sahip çık